Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle bitkilerinizi budarken kullandığınız makasları dezenfekte etmenin yolunu paylaşacağım. Bitki bakımı yaparken kullandığımız aletlerin steril olması bizim için çok önemlidir. Çünkü yaprak zararlıları yoktan var olmazlar. Bir bitkiden diğerine geçerler. Siz o bitkide herhangi bir problem olduğunu görmüyor olabilirsiniz fakat bu orada yaprak zararlarının olmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla bitkiden bitkiye geçerken aynı tedavilerde doktorların uyguladığı gibi kullanılan aletlerin sterilize edilmesi gerekir. Bu bitkiyi budarken kullandığınız bir makası sterilize etmeden başka bir bitkiyi budamak için kullanırsanız bu aşamada bir takım yaprak zararlılarını makasınıza bulaştırabilirsiniz ve diğer bitkiye taşıyabilirsiniz. Peki bitki bakımı yaparken aletlerinizi nasıl sterilize edeceksiniz? Benim bu noktada kullandığım iki tane ürün var. Bir tanesi H iki O iki yani oksijenli su. Çocukken bisikletten düştüğümüzde yaralarımızı dezenfekte için kullandığımız bir şeydi oksijenli su, hatırlayacaksınız. Oksijenli suyu hem yaprak zararlarının mücadelelerinde hem de makasınızın ya da diğer aletlerinizin sterilizasyonunda kullanabilirsiniz. Antiseptik çözeltiyi direkt olarak bir pamuklu mendile ya da işte bir makyaj pamuğuna dökebilirsiniz ve makasınızın her yerini sildikten sonra bunu atabilirsiniz. Ya da benim burada yaptığım gibi biraz suyla seyrelttiğiniz bir karışım hazırlarsınız. Burada oran çok da önemli değil. Yani ben mesela bunun içerisine on on beş damla oksijenli su damlatıyorum genellikle ve kullandıktan sonra bitkiler arasında geçerken makasınızın üzerine pıs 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 spreyleyebilirsiniz. Fakat burada dikkat edeceğiniz bir şey var. Bütün işlemleri bitirdikten sonra makasınızı kurulamayı lütfen unutmayın. Aksi halde makasınızı ıslak bırakırsanız, pis bırakırsanız çok hızlı bir şekilde paslanabilir. Büyük budama makaslarını ya da ev tipi makasları sterilize etmek için kullandığımız bir ürün daha var. Yine bu da yaprak zararlarının tedavisinde çok fazla kullandığımız bir ürün. O da alkol solüsyonu. Alkol solüsyonuyla da yine aletlerinizi sterilize edebilirsiniz. Oksijenli su ya da alkol solüsyonu bulamadıysanız kolonya tercih edebilirsiniz. İşte losyonsuz dezenfektanlar oluyor. Bu Covid sonrasında çok fazla karşımıza çıkıyor. O dezenfektanları kullanabilirsiniz. Fakat çamaşır suyu gibi ağartıcı maddeler kullanmamanızı öneririm. Unutmayın, siz bitkinin üzerine baktığınızda bir yaprak zararlısı görmüyorsunuz diye böyle bir sıkıntı yok demek değildir. Bizim görmediğimiz durumlarda, görmediğimiz aşamalarda bir takım istilalar söz konusu olabilir. Lütfen risk almayın ve bitkileriniz arasında hareket ederken budama makasınızı her daim sterilize etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.